Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alptuğ Özkan. Bugün sizlerle birlikte hologram video çekeceğiz. İşte malzemelerimiz bir su şişesi, bir telefon veya tablet. Su şişesini bir büyüğümüzün yardımıyla kesiyoruz. Bize lazım olan kısmı burası. İnternetten daha önceden ayarladığım bir videoyla gördüğünüz gibi burada bir kare olur çoğu videoda. Tam da bu kareye denk getirecek şekilde şişemizi koyuyoruz. Ve hologramımız burada yansıyor. İyi seyirler. Evet, bugün sizlerle hologram video yaptık. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.